Diyelim bu fazla.
Niye ekran çekiyor? Ne yapıyor anlamadım. Hocam sanki şu attı
Bitti, yeter.
Yukarı çekiyoruz.
kendini.
Hangisi?
Onu çekiyor da
Tamam.
Şu da fazla ama çekelim mi?
gevşetiyor ya.
Şöyle yukarı çekeceğim.
Bak benimki fazla değil.
Yok yok.
Şey üstüme ağrı.
Şöyle.
Eyvah.
Şunu çekeceğim. Şunu çekeceğim. Ha.
Üstündeki şey şu
Tamam.
Adamı öldüreceksiniz be.
mavi şeyi biraz <laughs> Yazık korkacak, yaptırmayacak.
Bayıldım mı abi?
Evet.
Evet, oradan çekiliyor.
Heh.
Şu kaldı bir. Kaldı hocam.
Bakalım izimiz belli mi? Bak burada değil. Demek ki bunu çekebiliriz daha. Evet. Bu belli.
Maksat sadece iz
Ben az çekmişim.
Tabii tabii.
belli etmek herhalde, değil mi?
Kese atacağımız yeri
Başka bir şey.
Kes atılacak ya, o izi yapıyoruz.
evet belli. Bu tam belli değil. Bunu da bir tane çekelim.
Bunu ben yapmıştım.
Evet.
Şu da.
Evet.
Hiçbirini yapamamışız hocam ya.
Yok, yapmışsınız.
Benimki olmuş.
Şimdi şunları alın arkadaşlar. Ben kestikten sonra siz bu sefer 3 yapacaksınız.
Tekrar.
Hocam besmele çek, niyetini et, başla. Bu esnada seni rahatsız eden bir durum olursa hocam ben rahatsız oldum dediğin saniye bırakırız işlemi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anlaştık mı? Tamam. Al. İkinci vakumlamayı sen yapacaksın. Al sen yapacaksın ikinci vakumlamayı. Bunu sen yapacaksın. Bunu sen yapacaksın.
Zaten fizikleri belli oldu.
Evet. Bismillah. Başlıyoruz.
Yaptım.
Rahatsız olursan söylüyorsun.
Pompalandığı için biraz sanmıyorum.